Efendim podyumun açılışını yapıyor Tuğba Çiğdem podyumda.
Olan var, olmayan var, kıskanırlar. Yüreği sevgiye doyan var, doymayan var, kırılırlar. Yanında sevdiği olan var, olmayan var, kıskanırlar. Yüreği sevgiye doyan var, doymayan var, kıskanırlar. Herkes sevgiye doymuş mu sandın?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun konseptinle?
File çorap giyince Tuğba konsept bulamıyordu. Türk Rock e, konserine gidiyorum arkadaşlarımın yanına.
Türkçe rock konserine gidiyorsun.
Aha, aynen.
Peki gel bakalım. Deniz.
Tuğba eteğin star gibi böyle gümüş gibi duruyor. Ee, ben olsam ayakkabılarımı mat seçerdim. Çantan çok esprili, güzel.
Teşekkür ederim.
Saçların şirin gibi olmuş.
Şirin gibi.
Evet böyle.
Yani şirine gibi. <laughs> Ay, özür dilerim. Şirine gibi. Ee, ben şen- senden şu saçı isterdim. Hiç yapmadım öyle kabartıp böyle havaya havaya. Öyle bir konsere gidiyorsun.
Evet. Benim de sonradan aklıma geldi de Niran e, yaptı. Ona da çok yakıştı. Böyle tercih ettim ya.
Niran aslında senin konseptine yakışan şeyi kendine <laughs> yapmış biraz.
Yok, ona da çok yakışmış.
Yakışmış da sana da öyle ona benzer.
Olabilirdi evet, haklısın.
E, tişörtünü beğendim.
Bu saçım gibi mi?
E, eteğinle sporlaştırmışsın.
Saç saç.
Ya gömleği pek üzerinde, renk güzel gömleğin tek başına böyle ya bir değişik bir askeri yeşil.
Hı hı.
Haki yeşil mi oluyor? Haki yeşil. E, gömleğin tek başına güzel. E, sanki bu üstündekilerle bir ilgisi yok gömleğin ama genel olarak çok kötü durmuyorsun, gidebilirsin.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok mersi izin verdiğin için. Teşekkürler.
Git ama çok dağıtma.
Bu saçlı olmaz zaten. <laughs>
Duygu.
Aslında üstündeki her şeyi kesinlikle giyerim. Çok da beğendim ama çok fazla burada görülmüş olan bir kombin. File çorap, bot, e, bir etek giyiyorsun deri. Üstündeki tişört belki tek olarak e, farklılık olarak gömleğin olmuş olabilir.
Hı hı.
E, beğendim ama e, bence basit bir kombin.
Yani zaten en iyisi bu şekilde geldi bana, benim aklıma. Bunu tercih ettim.
Anladım.
Teşekkür ederim.
Tuğba yani Ofra, Osrivers neydi o?
Deniz.
E, şeyin şeyin e, Duygu'nun lakabı neydi? Oversize mıydı?
<laughs> Oversize.
<laughs> Oversize Duygu geldi, ayak bastı artık.
Oversize.
Duygu'dan yiyeceğiz. Güzel sözleri alışalım.
Oversize'a alışmayalım.
Evet.
Yok, onlara normal hayatımda bile dokunmuyorum artık.
Dokunmak değil, kelime olarak da alışmayalım demek istemiştim.
Ha, peki, okey.
Emine.
Yaslandım.
<laughs> Hem.
<laughs> Tag life.
Emine.
Ben üzerindeki sadece yeşil gömleğini beğenmedim Tuğba'cığım. Ama onun dışında eteğin çok güzel duruyor. O parlak etekleri ben seviyorum aslında. Onun uzunlarını da seviyorum diz altı modeline.
Hı hı.
Farklı tarz yapmışsın, güzel olmuş. Ee, iyisin. Sadece tişörtün biraz darmadağınık duruyor. Yani içindeki üst kısmını beğenmedim ama alt olarak eteğin, çorabın ve ayakkabın güzel. Çantan esprili, gayet hoş olmuş. Saçın makyajını beğendim. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Hazırsan Tuğba'cığım geçebilirsin.
Hazırım, teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş buldum Nur Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Ee, Türk Rock konseri varmış, oraya gidiyorum. Kapalı alanda ama çok büyük değil tabii konser.
Ya ben senin yerinde olsam var ya, hayatımda elbise giymem, e, stiletto giymem, yani böyle hani uzun elbiseler. Yani böyle hep spor giyinirim, bir kere hep düz giyinirim.
Ay, böyle bir rahatladım.
E, saçlar, yani inanamıyorum. İn- inanamıyorum.
Ne kadar büyük bir fark biliyor musun Tuğba?
Yani inanamıyorum ya, başka biri. Sanki o kadının e, iki kardeşinin kardeşi geldi yani.
İkiz kardeş.
Demek ki böyle yapmak da güzel bir şey. Kötüyü gördünüz, bilmiyorum iyi mi sonun sonunu çok merak ediyorum lafınızın.
Yo, çok beğendim.
Ay teşekkür ederim.
Çok beğendim saçlarını o örmen, e, o file çoraplar, o ayağında o botlar, e, o kutu çantan, yeşil gömleğin, doremi, lamemi, bir etek bir şey görüyorum orada.
Yani evet, Dore gibi.
Üstünde o tişört, böyle bir match yapmışsın, çok hoşuma gitti.
Ay teşekkür ederim.
Yani o artık e, şey bile lüzum yok. Yani küçücük bir rimelle bile çıkabilirsin böyle.
Ruja mı? Evet.
Ya o, artık ruju muju yüzünü görmüyorum. Bir kere saçların çok iyi yani bu kıyafet.
Ay teşekkür ederim.
Eğer lülle lülle gelseydin berbat olurdun zaten. O kadar beğendim ki gerçekten ne olursun hep bu tarzlara git artık.
Tamam. Öğreniyorum yani siz söylüyorsunuz. Ee, daha iyi yapmaya çalışıyorum spor giyinerek.
Yani abiye, abiye gününde de abiyeni zaten yaparsın ama onda bile, çünkü çok gençsin sen, çok gösterişlisin, boylusun, postlusun, siyah saçlısın, oryantal bir havan var. E bir de onları giyince ne oluyor? Frapan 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 yani oluyor. Ben çok sakinimdir.
Bu çizgiyi böyle takip ederek hafif değişikliklerle daha iyi öğreneceğim.
Ay ben de frapanım çok. Ama benim frapanlığım,
Bugün ayrıca çok güzelsiniz. Çok yakışmış üstünüzdeki renk.
frapanlığım benim başka bir şey ama.
Belki biri çıkar da beni anlatır. Ben ne şimdi kendimi anlatacağım. Belki Ivana anlatır.
Kelim yetmiyor Nurella.
Kelim, kelim yetmiyor.
Kelim yetmiyor dedi.
Cümle, <laughs> cümle de yetmiyor.
Kendine gel. Kendine gel.
Ne anlatayım yani?
Ben de frapanım.
Ne anlatayım? Her şey orta zaten.
Sen burada frapansın ama.
Hayır, sen burada resim olarak bakıyorsun, kamerada yakıştırıyorsun, yani şeyler yapıyorsun ama dışarıda sen bambaşka bir kadınsın.
Dışarıda değilsin.
Hani oturuşlar, tüyler takıyorum.
Cool. Ama burada show için.
Dışarıda seni kimse öyle göremez ki.
Bir cool kadın var sol tarafımda, sol yanımda. Ben de frapanım.
Değilsin frapan.
Aa, hele bugün, hele bugün ne olmuşum?
Vallahi değil. Kabul etmiyorum. Ben kabul etmiyorum.
Ben bugün Diego'nun karısı Frida talihsiz.
Alla Frida.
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 Collezione Frida. <laughs> Ay yavrum, koleksiyone diyor.
En pahalı.
Bir daha nerede takacağım bunları?
Aynen öyle.
Aa. Evet. Ya. Frapanlık var, frapanlık var.
Kesinlikle.
Anladın değil mi? Mesela makyajlar, kuyruklar çekiyorum ben. Ama gözümün altını hiçbir zaman boyamadım. Boyamam buralarımı. Kara Fatma olurum zaten böyle yani. Artık son zamanlarda koyu ruj sürüyorum ki bilirsiniz benim rujlarımı. Pasteldir. Ben de frapanım. Biz seninle bir yere gitsek ay herkes kaç.
<laughs> Hele bakın kim gelmiş derler.
Herkes kaçar oradan ya.
<laughs>
Bizim şu halimizden.
Ne güzel işte.
Tarsın canım.
Teşekkür ederim Nur Hanım.
Hoş geldin Tuğba.
Hoş buldum İvana Hanım. <chuckles>
Ve sonunda tarzını buldun.
Oh, çok şükür.
Ee, hep söylüyorum, sen alamlı, anam alamlık bir kadınsın.
Alımlı.
Alımlı.
Alımlı bir kadınsın. Öyle bir kadın olurken daha sakin olmalısın ve şu an üzerindeki hem spor, hem şık, hem yaşına uygun, hem de fiziğe uygun, hem de seni daha cool tarafta
Ah.
Hı hı.
getirdi, hem de daha böyle şıksın. Yani hem güzel, hem de cool, hem de şık. Yani bir paket oldu şu anda.
Ne tarzda giyineceğimi şu an çözebiliyorum en azından.
Evet, evet, en azından anladın. Ee, tabii ki bir yerde taşlar çıkacak. O da o ayakkabının e, üstünde. Şimdi bunun altında böyle bir eskilemiş e, botlar, e, şey de olabilir. E, plastik yağmur botlar bunun altına giyebilirdin.
Hı hı.
Böyle bir eskilmiş, biraz pislenmiş, böyle biraz da kirlemiş.
Evet.
Böyle bir şey daha görmek isterdim. O zaman tam not bende gelir.
Ama çok iyi çizgiye gidiyorsun şu anda.
Ha, var ama. Teşekkür ederim.
Tarz.
Teşekkürler.
Bize de yaranılmaz. Kirli gelsen kirli bu botlar deriz.
Olsun ya.
<laughs>
<chuckles> Öğreniyoruz.
Ama şeyde lame var, çantadaki gümüşler var, artık o taşlar gerek yok.
Aa, Ivana, kendine gel.
Bu da da şükür.
Kız aa.
<laughs>
Tuğba sana...
Olmazsa olmaz.
دمعك كفي وديما يا عيني واري بعد جافا ما تحني فيه وسدي باب غلط.
<laughs> Sen başlattın, ben durdurdum.
Böyle.
<laughs>
Aa, işte.
Aa, beni trolledin ama Kemal. <laughs>
Ay ne güzel bir fikir bu.
Oynarken kalıyoruz böyle.
Çok hoşuma gitti.
Delireceğiz biz burada.
Tuğba, sana salaş tarz yakışıyor.
Efendim Kemal Bey?
Ee, çünkü senin e, halinle kontrast bir durum bu. Yani sen salaş bir kadın değilsin. Ne kadar salaş da olsan o bordo rujun, file çorapların yine bir yerden bir yakalıyorsun.
Coşacak.
Gidiyor, kayıyor, evet.
Ben çorapların hariç çok beğendim. Yani belki daha ince bir file mi?
Teşekkür ederim.
Bu, bu büyük fileleri ben sevmiyorum.
Hı hı.
Kötü görünüyor yani ama onun dışında evet de küçük file olsa daha iyi olurdu.
Bu, bunu mu sevmiyorsunuz?
Beğendim ben de. Yani bunu alternatifleriyle bu yarışmaya devam edebilirsin. Tabii ki arada kendi tarzında fanfatal şeyler de yap.
Teşekkür ederim.
Tamamen buna da dönme yani ama güzel olsun.
Hı hı.
Yakıştırdım bunu sana. Tarzsın.
Çok teşekkür ederim. Mersi, teşekkürler.